Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Cihat. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Marvel Şampiyonlar Turnuvası oynayacağız. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı ve bildirim tuşunu aktifleştirmeyi unutmayın. Hadi geçelim hemen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Orada videoyu durdurup oralara geçmedim yani. Ben birazcık oynayıp oralara geçmiştim. Arkadaşlar biliyorsunuz zaten oraları. Ee, Iron Man'le Hulk'u yendiriyor. Yendim onları arkadaşlar. Şimdi karakterlerimi yükselteyim, hemen maça geçelim. Tamam, geçebiliriz. Evet arkadaşlar, maceramıza Kaptan Amerika'yı yenmekle başlayacağız diyecektim. Doktor Strange'i yenecekmişiz. Arkadaşlar Kerim King ve Uzman Çavuşoğlu Taha kanallarına abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kristal açılımı yapayım mı? Yorumlara yazın. Büyük ihtimal yaparım belki ama bilmiyorum. Evet, Doktor Strange, Doktor Strange'i yendik. Sıradaki gelsin. Evet arkadaşlar, cezalandırıcıyla devam ediyoruz. Arkadaşlar e, kahraman evreninde sizin en sevdiğiniz kahraman ne, yorumlara yazın. Ben de açıklamaya yazacağım arkadaşlar. Oho, bir canına kaldı. Evet, çaktık buna da bir tane. Sıradaki gelsin. Evet arkadaşlar, Kaptan Amerika ile devam ediyoruz. Bakalım. İlk başta Kaptan Amerika gelecek dedim, en sonuna geldi. Şansa bak. Çaktı bize de. Hadi. Ulan Amerika. En iyi oynayan Amerika çıktı şu an. Aralarından.
İkinci seviye olduk. Hadi devam edelim. Arkadaşlar burada bir seçim yapmamızı söylüyor. Hmm, hangisini seçsem? Arkadaşlar ben yeşil cini seçeceğim. Hadi bakalım. İki baş düşman. Örümcek adamın baş düşmanı. Aslında baş düşman değiller ama birçok düşmanı var. Yeşil cin de onun düşmanlarından biri. Evet. Mis gibi bir dayak. Diğer maçımıza devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir şey test edeceğiz. Klasik örümcek adam mı yoksa gelişmiş örümcek adam mı daha iyi? Ne diyor? Ha. Bakalım hangisi daha iyi. Evet. Demek ki o, e, klasik örümcek adam daha iyiymiş. Evet, diğer dövüşümüze geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ise demir yumruk ile savaşıyoruz. Demir yumruk. İkisi de iyi kahramanlar. Devam. Let's go. Evet arkadaşlar, bu sefer Thor Ragnarok'a karşı oynuyoruz. Hadi.
Bakalım. Oha, nasıl vuramadım ona? Nasıl vuramadı o ya? Arkadaşlar burada da Groot'u seçiyorum. Hadi devam edelim. Arkadaşlar Groot'un gücü bizden daha yüksek. Bakın bizimki doksan beş, onunki doksan altı. Neyse. Biz gene de alırız. Sıkıntı yok. Oo, kafamıza çaktı bir tane. Lan evet lan. Ne biçim bir ses ya öyle. Ama vuramadım. Aya. Duvarı deldik. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Daha zor olsun diye Iron Man'i seçtim. Iron Man doksan beş. Karşı taraftaki Kaptan Marvel yüz yirmi dokuz. Daha zor olsun diye böyle seçtim. Ama pek bir şey değişmemiş gibi görünüyor bana. Hadi artık öl. Evet. Evet arkadaşlar son maçımız. Drax'ı da yenmem lazım. Hadi. Canım çok azaldı ya. Evet arkadaşlar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.